İkimizin de ölmesine ne kadar var? 20 sene mi, 30 sene mi? Biz ölüyoruz. İnsanlar ölüyor, filler ölüyor, arılar ölüyor, dünya ölüyor. Elden ne gelir ki? Bunu kabullenirsen keyfine bakarsın. Hayatının keyfini çıkarmaya çalış. Her şey o kadar da üzücü değil.
Günlerden sonra bir gün şayet fark edemezsen sesimi, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.